Arkadaşlar tekrar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün karşınıza neyle geldim? Yine bir kart show videosu değil. Yine böyle hafta içi ufaktan da olsa paketler açmaya çalışıyorum her hafta. Bugün yüz elli bir açacağız. yüz elli bir booster bundle. İki tane var elimde. E, bunu geçtiğimiz pazar günü bir kart şovum vardı. E, Türkiye'deki yakın arkadaşım Ahmet için aldım. Yani Ahmet için satın aldım. Ee, aslında bunu saklayacaktım normalde. O dedi ki ya benim adıma aç dedi. Ben sabırsızım dedi. Hani, hani sen getirene kadar bekleyemem ya da kargolayana kadar bekleyemem. Aç dedi, bunu kanalda izleyelim. Ben de kendisine buradan teşekkür ediyorum. Açalım bakalım. İlk defa yüz elli bir booster bundle açacağım. Heyecanlıyım. Hani böyle tek tük paket açardım. İçinden böyle ufak tefek full artlar falan çıkardı ama en sevdiğimiz seri bu biliyorsunuz. Yani çoğu kişinin çok sevdiği bir seri. O yüzden fiyatı da bayağı arttı. Yani üretimi durdu mu bilmiyorum. iki bin yirmi üçte başladı bu üretilmeye. Ee, içinde biliyorsunuz yüz elli bir S R R'lardan Charizard. Bu setin en pahalısı. Ekranda da göstereceğim. Ondan sonra Blastoise, Venusaur, Zapdos. O şekilde gidiyor. Daha Illustration Rare'lerden de zaten biliyorsunuz mükemmel kartlar var. Squirtle'lar, Wartortle'lar, Charmander, Charmeleon. Neden bunları bu kadar seviyoruz? Çünkü bizim çocukluğumuzda izlediğimiz ilk seri, yani ilk sezon Pokemon'lar. yüz elli birin modern hali. Hiç vakit kaybetmeden şu ilk booster bundle'la başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Ahmet için bir şans, bir beğeni bekliyorum izleyenlerden. Evet, umarım ileride, e, yani biraz da kalabalık olmaya başladık ufaktan. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Güzel destek veriyorsunuz bana, yorum yapıyorsunuz. Hepsini seviyorsunuz. E, güzel yorumlar oluyor. Benim de hoşuma gidiyor. Motive oluyorum. Yaklaşık dört yüz kişi olduk. E, bir yılbaşına doğru da bir çekiliş videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir holiday calendar paketim var, onu söylüyordum size. Bakalım. E, yani dediğim gibi çok teşekkür ederim. Bunun içinden altı paket çıkıyor bilmeyenler için. Her booster bundle'da altı paket. Hepsinin artwork'ü aynı. Yani hepsinin ambalajı aynı şekilde. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Hadi Ahmetciğim, şimdiden bol şans sana. Umarım, e, daha çok abone olduğumuzda daha çok böyle paket alıp, e, sizlerle canlı yayında açmak istiyorum arkadaşlar. Hani böyle daha keyifli olur. Evet, First Pack Magic gelecek mi bakalım arkadaşımıza. İlk başlıyoruz. Elektrik enerji. Bu arada Pikachu'nun da Illustration Rare var ve birçok Illustration Rare var. Şimdi hepsini sayamadım. Ama umarım burada çıkar. Burada hep birlikte görürüz. Hani söylemek yerine burada var mı bir şey? Reverse, Slowbro ve arkadan Ninetales Full Art arkadaşlar. Evet. First Pack Magic. Hemen bunu sleeve'leyelim.
Yani çok pahalı bir kart değil ama çok güzel bir full art bence. Ben seviyorum bunu. Ahmetciğim, ilk paketin, ilk full art'ın hayırlı olsun. Bunları da e, Ahmet'in adına şeye dizeceğim. Binder'ına dizeceğim, ona göndereceğim. Hadi bakalım. İlk paket güzeldi bence. E, ya bunlarda God Pack olayı da var. Hani tabii binde bir bunu denk getirmek ama bir ihtimal, yani çıkma ihtimali var sonuçta arkadaşlar. E, God Pack bütün biliyorsunuz Illustration Rare ve e, Special illüstrasyonlardan oluşuyor. Konuşamadım. Evet, Duduo, yani bütün bu yüz elli bir, bütün tanındık Pokemon'lar burada. Hani son serileri hala henüz seyretmeyi bitiremedim. Hala bilmediğim bazı Pokemon'lar var. Ama sağdan soldan da izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Evet, Starmie normal holo geldi. Bundan bir şey yok. Hadi bakalım. Sizin favoriniz nedir? Yorumlarda da bahsederseniz sevinirim. Benim en favori setimdir yüz elli bir. Şu an çoğu kişinin olduğu gibi. O yüzden fiyatlar da çok arttı. Ee, normalde şu bir booster bundle. Burada altmış, yani bu arada holo enerji. Bunu da sleeve'leriz. Ee, burada altmış yetmiş dolarken e, bir, bir buçuk sene önce bunlar. Ben o zaman arada böyle açardım. Paket açardım daha doğrusu. Şu an yüz kırk dolar bunun tanesi. Yani booster bundle'ın tanesi yüz kırk. Evet, Vulpix Reserve, arkadan Giovanni'nin karizması ve Mewtwo Holo. Yani bence şu diğer bu bulk dediğimiz kartlar bile çok iyi. Şu holo'yu ay-, ayıralım. Bunu ayrı sleeve'lerim tekrar. Evet. üç, dördüncü paket değil mi? Öyle yüz elli bir gerçekten <clears throat> güzel bir seri. Ondan sonra Destined Rivals çok beğeniyorum. Bir gün Destined Rivals Booster Box açmak istiyorum kanalda. Onu da ben açamadım. <laughs> Ee, Destined Rivals'ı yayın yapmıyorken açmıştım. Keyifliydi yani. Koskoca Booster Box açtım. Sonra üç dört tane Booster Bundle açtım. Hatta kanalda da açtım bir Booster Bundle ilk videolardan. Ama bir şey çıkmamıştı. Onun öncesinde o Garchomp'ları, e, birkaç şey daha bulmuştum. S I R güzeldi. Bakalım bugün de inşallah bir S I R buluruz Ahmet arkadaşımıza. Venonat, P G, Metapod, Rapidash, Nidorina, hepsi de bildiğimiz Pokemon'lar olunca böyle daha hoşuma gidiyor. Gelir mi Reverse? Yok. Cubone, arkadan Nidoking, normal Holo. Evet, şu an sadece, e, bir full art attı biliyorsunuz. Bence bir Regular E X ya da bir Illustration Rare sıkıştıracak gibi düşünüyorum bu pakete. Bu bun-, bundle'a yani. Bundle. <laughs> Evet.
Burada ne var? Fire Energy ile başlıyoruz. Staryu, Charmander. Çok güzel illüstrasyonlar var içinde. Hadi birini görelim. Machoke, Dewgong, Hitmonchan, Moltres Reverse. Reverse arkadan bir şey var mı? Normal. Victreebel Reverse ve Articuno Holo. Evet. Last Pack Magic var mı beyler? Evet. Ee, son pack. Bu bundle'ın son pack'i. Last Pack Magic. Bir illüstrasyon ver bize yani. Bir Squirtle, bir Charmander. Ahmet arkadaşımızı sevindirelim değil mi? Evet. Kod kartımız. Evet. Water Energy. Poliwhirl. Kakuna. Heyecan yaratalım. Last Pack Magic. Poliwag. Ponyta. Arcanine. Kingler. Snorlax. Evet. Reverse. Eevee. Gelir mi arkadan? Yok. Vermedi. Full Art gelir mi? Vermedi. Sadece Full Art Ninetales verdi arkadaşlar. Cidden şu an pull rate çok kötü bir booster bundle. Yani regular E X falan bile sıkıştırmadı araya. Ama olsun. Bu da güzel bir karttır. Evet arkadaşlar, ikinci booster bundle'a geçeceğim. Buna geçmeden önce videoyu beğeniyorsanız beğenmenizi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Çok sevinirim. Abone olup bildirim butonunu da açarsanız ekstra sevinirim. Evet, yani ilk booster bundle bence üzdü arkadaşlar. Yani araya bir şeyler sıkıştırmasını bekliyorum. Bir illüstrasyon, hani S I R zaten zor, beklemiyorum ama hadi Ahmetciğim ver bize bir illüstrasyon. Squirtle, Charmander, Pikachu. Ya da hadi ucuzlardan bile olur, hani bir Caterpie, işte Psyduck falan, onlardan bile olur yani. Machoke var. İşte çok güzel illüstrasyonlar. Yani bunların da hepsini kendime de toplamak istiyorum. Umarım onu da yapacağım. Evet, o zaman First Pack Magic diyor muyuz? Evet, yine bir Holo Enerji. Bunu da ayıralım. Psyduck. Acaba Holo Enerjiyi bile bir hitten sayıp bir şey vermiyor mu o pakette bilmiyorum. Pinsir, Bills Transfer, Golbat, Magikarp, Rapidash Reverse, Weezing Holo. Bakalım. Ee, şimdi henüz bir full art yok. Deminkinin biliyorsunuz. İlk, ilk paketinden gelmişti. Bundan ne gelecek bakalım. Evet, bu arada, e, bu ara çok kart show alıyorum. Farkındayım. E, güzel de izleniyor. Benim de hoşuma gidiyor. Yani çok satın alış yok biliyorsunuz. Daha çok herkes kartlar ucuzluyor diye herhalde daha çok ucuzlamasın diye elinden kart çıkartmaya çalışıyor. Ben de elimden geldiğince satın alıp takaslamaya falan çalışıyorum. Hani çok büyük bir satış yok kart show'lardan gördüğünüz gibi. Reverse Clefairy, yine Reverse Charmeleon, Holo Gengar.
Ahmetciğim şanssız mısın acaba ya? İki tane şu an <laughs> sıfır. Ya bir şey bekliyorum. Araya bir şey sıkıştıracak. Yani ya full art ya bir illüstrasyon, bir şey sıkıştırması lazım. Koskoca booster bundle çok da pahalandı. Umarım gelir bir şeyler. Ama en azından bu diğer reverse ve holo kartları da binder'a dizeceğim. Staryu, Charmander, Spearow. Hatta hepsini dizerim ya. Bence bu yüz elli birlerin hepsini saklamak lazım. Bu ayrı bir değeri olacak bunların, vintage gibi. Primeape, Reverse. Hadi gel arkadan bir şey. Abi yok, vermiyor ya. Seel. <laughs> Lan yine Ninetales verdi. Allah belanı vermesin ya. Ya oğlum sen Ahmet nasıl bir şans var oğlum sende ya. İki tane aynı <laughs> kartı çektin. Yani iki tane booster bundle, iki Ninetales. Yani bari öbür paketlerden bir şey çıksın. Vay arkadaş ya. Komik yani. Ben, ben- benim hiç başıma <laughs> gelmedi. İki booster bundle'dan aynı kartı çekmek, aynı hiti çekmek yani. Bari aynı illustration rare'i falan çekseydi. Evet. Onun fiyatını da yazacağım. Muhtemelen beş on dolar en fazla. Öyle bir şey olması lazım. Evet. Paras, Voltorb, Krabby, Sandshrew, Hitmonlee. Ha, arkada parlayan bir şey gördüm sanki. Yanlış görmüyorumdur umarım. Wartortle. Ben fazla açtım. Hypno. Raticate. Sanki şu arkada bir şey parlıyor ha. Yok be. Reverse Tauros'muş. Onun arkasında Gyarados Holo. Evet, son iki paket. İki tane <laughs> Ninetales'imiz var. Hadi bakalım. Ee, ne diyeyim? Garip ya. Bir illüstrasyon sıkıştırın. Yani buna da bir tane full art sıkıştırdılarsa, illüstrasyon koymadılarsa bu pakete kötü oldu yani. Adamdan iki tane aldım hani Card Show'dan. Böyle adam kafasına göre verdi oradan iki tane ama aynısını çektik. Çok garip ya. Vulpix, Magnemite, Cycling Rod, Scyther, Charmeleon. Hadi heyecan yaratalım millet. Rhyhorn. Yok. Burada da bir şey yok. Poliwrath. Burada ne var? Moltres Holo. Abi ne diyeyim? Şanssız bu adam. Evet. Last Pack Magic. Evet arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum bu <laughs> son Last Pack Magic'ten önce. Evet. Yani abi şu, şu setin pull rate daha yüksek olmalı ya. Yani o kadar pahalandığı şey oldu. Ne bileyim, bu tabii yeni üretim mi bilmiyorum ama bakmadım hani. iki bin yirmi üç yazıyorum. Ha, buradan da holo enerji verdi. Bu da şu demek oluyor mu acaba? Hani al holo enerji, yani başka bir şey vermeyeceğiz gibi mi? Belki de bizi şaşırtır. Jigglypuff, Rhydon, Exeggutor, Legion Band, Nidoran, Reverse mi bu? Evet, arkadan Krabby Reverse ve Golem E X. Evet, bu da full art en azından. Hani diğer paket gibi sadece Ninetales gelmedi. Yani bu da ucuz bir full art ama güzel iki tane full art. Yani Ahmetciğim bir illüstrasyon rare çekmek isterdim ama maalesef işte bu iş böyle. Hani tamamen şans. İki Ninetales, bir tane Golem'imiz var. İyidir, hiç yoktan iyidir. Ee, kaç tane? Üç tane de holo enerjimiz var. Bunlar da güzel parlıyor. Hatta bunları da sleeve'leyelim. Evet arkadaşlar, böyle yani yüz elli bir bu şekilde. Her günü yine kart şovum var. Ee, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir şey bulamadık ama umarım ilerleyen videolarda bulacağız. Haftaya belki bir Mega Dream açabilirim. İnternetten bakınıyorum hani. Bu ara biraz burada da stok sorunu var onlarla ilgili. Onlardan alıp bir Mega Dream en azından bir kutu ya da belki iki kutu duruma göre açmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bunlar bu şekilde. üç Holo, Ninetales, Golem. Hafta sonu Card Show videosu yayında olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.